But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me?
Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palm. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. I got issues in my head, I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test, I better not text or I'll come off desperate.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing?
So if I play dead, will you regret everything that you did, that you said? I don't think you understand what you're doing, and my heart's black and blue from the bruising. I feel like when I'm with you I'm losing. I feel like you think that this amusing, sitting there gaslighting and confusing. Was it me, is it me, am I deluded? I'm the one who's always sorry, the conclusion. Even though I offer all of the solutions, I wish you loved me like I love you, it's stupid. When I'm alone with you I never feel lucid. I wish I wasn't struck by Cupid. I wish when I first saw you I knew this. When I'm with you I feel so useless. I feel diluted, my heart's been wounded. Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palm. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out Out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me? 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 Then will you get bored of killing me?
Bu sırada biberleri doğrayalım. Ben biraz kırmızı biber de ekleyeceğim. Evde vardı, değerlendireyim dedim. Yarımdı zaten kahvaltıdan kalma. Biberleri de ekliyorum. Bakalım nasıl olacak? Bunu ilk defa deniyorum. Karnıyarığı defalarca kez yaptım ama bunu ilk defa deniyorum ve evdeki patlıcan aslında çok uygun bir patlıcan değildi bu yemek için. Kemer patlıcanla çok daha güzel olurdu. Ama evdekini değerlendirmek istedim. O yüzden bence problem yok. İnşallah güzel olur acemi şansına. Ben inanıyorum çünkü ona gerçekten. Ben ne zaman ilk yaptığım bir yemek olsa hep başarılı oldum. İnşallah bu sefer de öyle olur ve başarılı olurum. Böyle kısık ateşte biraz kavrulsunlar. Çok yanmasını istemiyorum. İrice bir domatesim vardı. Yerli domates zaten. Kabuklarını soydum, doğradım ve ekliyorum. Az gelirse domatesi ekleme yapabilirim. Bu aşamada baharatlarımızı ekliyoruz. Karabiber, pul biber ve tuz. Şimdi soğuyan patlıcanlarımızın içini açıyoruz. Bunları bir
We'll be driving down the state, yeah. Looking around for the next crowd, yeah. Going our own way, trying to find a new route, yeah. We'll be going in circles, trying to find a way, searching for the things we do, yeah. Drop top without a choice, yeah. Hair blown round to the window, singing stupid noise with you. I just wanna get to know ya. I wanna go far to the coast, yeah. I wanna drive fast to the ocean. I wanna know all of you. Growing old like a ghost, yeah. I wanna have kids of my own, yeah. Live a life till it's over. But until we do, it's sleeping too new.
Yeah, I'm feeling a little crazy. Sat at home being lazy. Wanna travel till I'm eighty, flying with you. Wanna take on the world and do something. Would you by my side like it's nothing? Wanna buy you things that you wanted. Wanna find you, drop top without a choice, yeah. Hair blow round to the window, singing stupid noises with you. I just wanna get to know ya. I wanna go far to the coast, yeah. I wanna dive fast to the ocean. I wanna know all of you. Growing old like a ghost, yeah. I wanna have kids of my own, yeah. And live a life till it's over. But until we do, it's sleeping too long. It's sleeping too long. It's sleeping too long.
Selam arkadaşlar, yepyeni bir günden hepinize merhaba. En son kahvaltı yaptık, sonra ev işlerini hallettim. Ee, şimdi de bir Türk kahvesi yapıyorum kendime. Aslında bütün evi temizledim, her şey okey, sadece mutfak kaldı ama sular kesik. Ee, o yüzden hiçbir şey yapamıyorum. Bulaşık makinesini doldurdum, çalıştırıyor, çalıştırdım daha doğrusu ama e, sular kesildiği için yarıda kaldı. Hatta altı saat boyunca gelmeyecekmiş su. Şu an birkaç saattir yok. Şimdi ben de beklerken bir Türk kahvesi içeyim dedim. Hemen şöyle bir Türk kahvesi yaptım, hemen kendime gidip oturacağım. Sonrasında akşam yemeğine başlarım. Aslında size göstermedim, çekmedim ama akşam oldu. Şu an saat altı buçuk. Kahvemi içtikten sonra yemek yapmaya başlayacağım ama su yok. Nasıl olacak hiç bilmiyorum. Susuz gerçekten çok sıkıntılı. Şöyle kahvemi koydum. Suyum içeride var. O büyük damacanamdan içeceğim. O yüzden su koymuyorum ekstra. Yanına da şunu yiyeceğim. Ara öğün olarak. Ee, bu şekilde mutfağım şu an aşırı dağınık, tezgahın üstü falan. Çünkü dediğim gibi su olmadığı için temizleyemedim. Osman akşam su getirecek. Belki o zaman yapabilirim. Şimdi ben kahvemi içmeye gidiyorum. Bir yandan da yeni bir filme başladım. Dizi daha doğrusu, Kore dizisi. Onu izleyeceğim. Sonra ama çok oturmamam gerekiyor. Oyalanmamam gerekiyor. Yemek yapacağım. Akşam menüsünde de mercimek çorbası, kanat ve pilav yapacağım. Klasik yemekler. Ben zaten bu işe başladığımdan beri E, akşam yemeğini çok yapamıyorum. O yüzden kalmışken de Osman'ın sevdiği bir yemek yapayım dedim. E, kanat yapacağım o yüzden. Osman kanatı çok seviyor.
Bu şekilde şimdi ben gidiyorum o zaman. Günaydın arkadaşlar. Videomun ikinci günden hepinize merhaba. Şimdi ben dışarı çıktım. Sağlık ocağına gittim daha doğrusu. Hava da o kadar kapalı ki inanılmaz derece ama serin yani tam en sevdiğim havalardan. Ee, ben sağlık raporu almaya gittim. Sağlık ocağına, oradan e, fitness'a yazılacağım. <coughs> Sesim de gitti. Fitness'a yazılacağım. Daha önce de söylemiştim ama bir türlü denkleştiremedim. Bir türlü gidemedim. Şimdi sağlık raporu almaya gittim. Kısmet olsa bugün spora yazılacağım. Artık spor yapacağım. Ee, artık iyi gelecek diye düşünüyorum. Çünkü baya baya artık salmış durumdayım. Bu şekilde e, işe gitmeden önce spora spora yazılmaya giderim. Sonra işe giderim. Çünkü bugün geç çıkışlıyım. Şimdi markete uğradım. Ekmek aldım ve yumurta aldım. Evde yumurta yoktu. Gerçekten yumurtasız da hiçbir şey olmuyormuş. Onu da anladım. Şöyle bir tam buğday ekmeği aldım. Bundan sonra beyaz ekmek asla tüketmemeye karar verdim. Ve hatta bunu da azaltacağım yani. Şöyle bir şöyle kahverengi yumurta aldım. Bunları günlük yemek için aldım. Bir de normal beyaz yumurta aldım. Ee, bu şekilde şimdi ben hızlıca bir yeşil içecek e, hazırlayacağım. Çünkü hava e, serin ama ben bununla çıkıp yürüdüğüm için biraz terledim. O serinletecek diye düşünüyorum. Onu içtikten sonra bir duşa girerim. Sonrasında kahvaltı yaparım. O kadar rahatladım ki şu an kendime geldim resmen. Büyük havlu sardım. Ben saçımın hiçbir şekilde dışarıda kalmasını sevmiyorum. Tamamen havlunun içinde kalmasını seviyorum. Küçük havlular da saçımı komple almıyor. O yüzden büyük havlu sarıyorum. Ferahladım gerçekten. Şimdi hemen şu e, asitli maskeyi süreceğim. Bunu biliyorsunuz kış aylarında sık sık kullanıyorum. Geçen sene başladım kullanmaya ve çok da memnun kaldım. Şu an yine kullanmaya başladım. Haftada bir iki defa yüze çok iyi geliyor asitli olduğu için. Evet, bu şekilde gayet de iyi oldu. Ee, şimdi ben bunu on dakika falan bir bekleteceğim. O arada yatağımı toplayayım. Sabah camı açmıştım dışarı çıkmadan önce. İyice havalandı. Şimdi yatağımı toplarım. Mutfağımı dün toplayamadım. Çünkü e, sular yoktu biliyorsunuz. Sular yeni geldi. O yüzden mutfağımı toparlayacağım. Yani sadece bulaşık makinesini boşaltıp e, bir daha doldurmam gerekiyor. Ama ona baktım kalır mı bilmiyorum.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me?
Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palm. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. I got issues in my head, I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test, I better not text or I'll come off desperate.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing?
So if I play dead, will you regret everything that you did, that you said? I don't think you understand what you're doing, and my heart's black and blue from the bruising. I feel like when I'm with you I'm losing. I feel like you think that this amusing, sitting there gaslighting and confusing. Was it me, is it me, am I deluded? I'm the one who's always sorry, the conclusion. Even though I offer all of the solutions, I wish you loved me like I love you, it's stupid. When I'm alone with you I never feel lucid. I wish I wasn't struck by Cupid.
Evet arkadaşlar, kahvaltım bu şekilde. Yulaf lapası yaptım. Ekmek yemeyeceğim. Çünkü sandviç yapıp işe götüreceğim. Tekrar ekmek yemek istemiyorum. İki tane de yumurta haşladım bu şekilde tok tutsun diye. Bu şekilde güzel bir kahvaltım oldu. Yanına da çay demledim. Şimdi çay dolduracağım. Günaydın arkadaşlar. Videomun kaçıncı günü inanın bilmiyorum. üç mü dört mü? Ee, biraz ara vererek çekmek zorunda kalıyorum. Çünkü çalıştığım için her zaman vaktim olmuyor. Şimdi hazırlandım, işe gidiyorum. Üstümde bu iş yerinin normal gömleği. Bunu giyiyoruz. Ve bir tane sweatshirt giydim üstüne. Çantamı da hazırladım şöyle kahvaltı için. Şu an saat dokuz, çıkmam gerekiyor. Kahvaltı için şöyle küçük bir sandviç hazırladım kendime. Küçük dediğime bakmayın, bayağı büyük ve doyurucu. Ee, bir tane züber alıyorum yanıma. Glosumu ve göz kalemimi alıyorum. Orada tazelemem için şu çantayı kullanacağım. Artık soğuk olduğu için mont giyiyoruz. Gördüğünüz gibi bir kaban giydim. Bu şekilde videomu da burada kapatıyorum. Umarım severek keyifle izlemişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.